Merhaba çocuklar. İleriye doğru üçer ritmik sayma yapıyoruz. Belirtilen sayıdan devam ettireceğiz. Benimle birlikte tekrar edin. altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Yalnızca otuza kadar devam ettireceğiz. on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.